Niye uğramadın bana?
İş güç abla, vakit mi oluyor?
Senin yaşında olacağım, Allah bana senin güzelliğini verecek. Bu çöplükte, fabrikalarda çalışacağım ha, budala. Bir yanıma gelsen o holding sahipleri, banka sahipleri, o para babaları var ya, kilim diye sererim ayaklarının altına.
Teşekkür ederim.
Kız, işlet kafanı, bu güzellik gelip geçer, bok gibi kalırsın bu lağımda. Ne zaman geliyor senin yakışıklı?
Yarın.
Evlenecek misiniz?
Evet.
Bir iki ay sevip okşayacak seni, sonra verecek kucağına çocuğu, kendi bakacak keyfine. Geçim sıkıntısı şu bu derken, aman be, boşuna konuşuyorum ben de, ne halin varsa gör.
Abla, istemez miyim ben?
İsteyen adam öyle miskin miskin oturmaz. Al bavulunu gel evime, Boğaz'da. Bebek'te oturuyorum ben. Kendi katım. 50 milyon verdiler, satmadım. Ben de evleneceğim diye burada kalsaydım, şimdi fabrikalarda sürünüyordum. Kız, aklını başına al, bekleyeceğim seni. İstediğin zaman gel, gel bana, İstanbul'un kraliçesi yapacağım seni.